Evet, geldik part 3'e. 2 yıldızladık ama yapacak bir şey yok. Defuse. En sevmediğim hep banka. Bankayı banlayabiliriz. Adamlar da Emerald banlamış. Defansta özellikle inanılmaz bir info gerekiyor bankada. Net kaçın dediğim bir map yani. Consulate'de mesela üst katı tuttuğumuzda admin tarafını tutabilirsiniz. Yellow zaten retake alınabilmesi için ana hall bize bağlı ama admin tarafı kaybedildiği an geri retake alma olasılığı çok zor bir yer. Consulate'in admin tarafında admin'i tutmak daha önemli. Yellow'u çünkü spiralden, site'ın ara rotasyonundan geçerek geri alma şansınız var ama admin'i kaybettiğiniz zaman Visa Stairs'ten falan flank gelmeniz lazım. Hatch'i açtığı zaman direkt off angle kesebiliyorlar. Ve artı Visa camından da direkt kesebiliyorlar. Flank gelmeniz neredeyse sıfıra yakınlaşıyor. Sağ kapısını en kötü kaybetmemek lazım özellikle. Burada yine Castle'la nasıl solo tutabiliriz göstereyim bir tık. Hani burada Castle özellikle admin'i tek tutsanız bile çok işinize yarayabilecek bir setup. Vigil'i banlayabiliriz ya. Vigil çünkü solo harbi yıprattı bizi mesela. Bayağı yıprattı. Drone'lasanız drone'layamıyorsunuz ki bu sefer Dokkaebi açık mesela. Vigil'in çok bir sıkıntı yaratmayacak. Çaldırıp direkt rushlayabiliriz solo oynarken. Atakta o yönümüz rahat. Üst kata atak yapmak bence zor. Aslında çok değil. Bir tık fazla koordine oynamak gerekiyor. Burada Castle'lı bir line-up göstereyim size. Hani olabildiğince e-sporda bile kullanılabilecek bir line-up bu arada. Hem rakibi çok yavaşlatıyor hem kendinizin o tarafını korumanızı %100 neredeyse sağlıyor, öyle söyleyeyim. Olası bir rush yemiyorsunuz yani, öyle bir rahat tutturuyor. Birincisi small room. Small room çok darlıyor bizi. Small room'u kapatmamız önemli. Small room, small room'un camı yani A camı bu small room dediğim yerler. Özellikle bu cama fast plant atılıyor mesela, bir görmüşsünüzdür illaki. Camın sadece buradan counter'ı var. O kadar kötü bir yer ki sıkıntı yaşayabileceğiniz bir yer, öyle söyleyeyim. Bir de bu oda en büyük sıkıntısı. Çünkü kimse haberi olmuyor. Adamlar içeri girmiş oluyor. Birisi bu cam. Castle'lanması gereken. Site camını opsiyonel castle'lamanız. Bir tane buraya alarm atıyoruz. Buraya reinforce garanti gerekli. Bir tane bu cama castle atıyoruz.
Bu full solo admin tutuyormuş gibi göstereyim size. Buna da atabilirsiniz. Bunun da çünkü açısı var buraya. Böyle hemen kapattık. Çok güzeliz. Olası tersten gelirlerse diye de buraya da bir alarm atıyoruz şöyle. Aynen. Şu an blind açımız yok. Sadece bir stairs biraz sıkıntı burada tutarken. Şu şekil tutmamız kafi burası. Ayağa dikildiğinizde buradan ters yapılan gözüküyorsunuz. Buraya girmemesi önemli. Şu an olabildiğince hardest tutulabilecek şekilde. Rakiplerin hepsi yellow oynuyor şu anda. Admin'i boşaltmışlar. Hatta Blitz yellow rushlamış. Hemen geri yardıma dönebiliriz. Hatta buradan off angle spirali bile sadece tutsak kafi.
Tuvalet merdiven şey camı var.
Okey. Olası bir admin geri dönüşünde hemen geri admin'e dönebiliriz açımıza. Small room açılıyor dediğimiz gibi. Small room mesela en blind yeri. Adam giriyor, sızıyor içeri, hiçbir şeyiniz yok mesela. Guman yok, tel yok, alarm yok, hiçbir şey yok. Adam girip direkt site'e sızıyor. 3 kişi falan vurma olasılığı var yani.
Aa camda
Yellow'u kaybettik mesela şu an.
ters ve plat.
Nerede kral?
Orada iki var, bir de green var. Geliyorlar abi.
Small room'daki adam öldü mü? Bu kadar rahat retake alabiliyorsunuz aslında baktığınızda. Çok zor bir retake yok yani. Ki buraya mesela bizim adam nasıl açmış mesela. Buradan direkt hard support atılabilir. İki opsiyon sıkıntılı. Gerçekten oynayabilip rushlayan adam yellow'u kapatıp cama plant atabilir. Alttan C4 veya smoke'lu site'ı çok iyi smoke'lamanız lazım. Hızlı rush'ta. Ya da tam tersinde de admin'i çok iyi tutmanız lazım. 3 taraflı tutabilmek lazım. Burada solo oynarken dikey çok sıkıntı yaratabiliyor site'ın breachlenmesinde. Biz de biraz önceki mesela Caveira isteyen bir arkadaş vardı. Hem Caveira oynayalım hem üst katı koruyalım. Arkaya darlarlarsa da Visa'ya gidip Visa'nın eşlerini açıp support diyebiliriz. Olabildiğince en üst kattan orta kata sindirerek oynamak mantıklı. Execute oynamış oluyoruz hem de. Ki üst katta birisini yakalarsak Kiko'lardan interrogate atma olasılığımız var. Yani şu hatch'i açtığınızda bile şu hallway'i koruyabiliyorsunuz. Spiralden geçen adamı tutabiliyorsunuz. Aslında çok rahat bir map. Böyle bir drone kırdık, güzel. Bizi gördüler. Bizi huntlamaya çalışabilirler. Drone'un nerede çok yoğunluk olduğunu görüyorsak bilelim ki oradan adamların rushlama olasılığı yüksektir. Şu kamerayı da kıralım. Bunu açıyoruz.
Bu gördüğümüz hatch, bu hatch bu arada. Oradan direkt kesebiliyoruz. Alarmlarımızda mesela Amaru var. Direkt Amaru'ya kestik burada. Amaru diye yazmadım. Amaru. Ah!
PK geldi.
İnanılmaz bir acemilik. Evet, buradan giriyorlar. Kurban. Buradan şöyle yalandan sapıklık yapsak mı dedim ama. Ses değil mi duyuyoruz, ne duyuyoruz biz? Emir Kit, hoş geldin kral. Teşekkür takipçi. Arkaya en az iki kişi pushluyor. Onu biliyoruz şu an. Bak ve birisi daha. O yüzden yalandan lobinin alayım.
Garajı açıyorlar sanırım. Ne var abi, bir tane arkalayabilirsin.
Arkadan
Bu taraflardaydı, sıktı onu. Kameramı almış.
rank ne? Main hesap Champ Grand. Şu anki elo gold falan. Adam üste gitmiş bu arada. Ananı sikim bu shield.
Inside.
On site diyorsa bak şu sağ koridordan girmiştir içeri.
Evet şey kapı neydi la oranın?
Dikkat, adam site'da vardı kral.
Garaj öldü abi. Garaj kapısı açık, drone'luyorlar şuradan. Evet. Kimse orada sanırım abi. Girerlerse söylerim. Kameramız var. Girdi. İki de girdi. Plant diyor şuraya. Dörde. İçeride.
Don't peek, don't peek, don't peek.
Helal abi, süpersin.
<laughs> Ah lan garibim termite.
Konsola sıkça girmiyor. İnsanın alt turtası geliyor. İşte kral, sizi tam solo rehberi hazırlıyorum. Güzel, işinize yarar. Consulate sevmeyen arkadaşlar. Şimdi yine aynı setup'ı yapabiliriz. Bu sefer Vigil'le göstereyim size. Hatch'i açmalık bir char da güzel olur. Alibi mesela tercih edilebilir. Fenrir mesela tercih edilebilir. Amaru mesela burada site'a ekstra patlamaları için Amaru mesela bir tık daha işlevsel olabilir. Burada gizlilik ön plana alalım. Soloyuz ama gizlilik ön planda bir gameplay atalım. Şöyle telimiz olsun. Hem gate'leriyle yavaşlatırız hem tel yavaşlatır ekstra. Hem de dikeyden yine o map'in üst map'in avantajını kullanarak açık kapatarak gitmemiz lazım. Ki mesela biraz önce Caveira ile gezdik, Buck'ı yakalayamadık. Buck nerelere kadar girmiş. Buck'ı yakalayamadık ama bu el bu sefer onun olmaması gerekli. Daha erken vurmamız lazım. Şimdi buraya bir gate atmayalım. Genel kapı girişlerine ki buraya kurban şey atmış, çok iyi. Buraya reinforce atalım hızlıca. Arka bir kapıya gate atsak orayı alsalar duyarız. Hem infoya yardıma gelir şu spiral kapısına. Daha mantıklı bir setup yapalım. Sağda zaten Mira var burada. Bu tarafı Mira ile tutar. Biz hemen buraya bir gate attık. Bir tane de tel attık. Buradan adam gelirse info verecek. Yine spiral taraflarında oynayıp buradaki hatch'ten dikey hatch'e ve Vista Stairs'ın kontrolünü kaybetmezsek olası yardıma gelmemiz çok kolay. Bir tık karakterimiz hantal. İnsanın kapıya biri geliyor. Duyduk mesela onu. Direkt gidip vurabiliriz belki.
Cam açılmış. Dört.
Amaru mesela kamerayı kırmaya çalışırken ağzına yedi. Bundan bahsettim mesela. Amaru'nun girebileceği max yer burası. Hangi camdan girmiş? Buradan girdik çıktı. Aynen. Olabildiğince dikkatli oynamamız lazım şu an. Oyun şu an bayağı yerlerde güzel. Kurban nereden geliyorlar kral?
Abi piyanonun oradaki camdan geliyorlar.
Okey. Yellow'dan yardıma gelmeye çalışacağım. Gate'e kadar girdi adam bu arada bir yerde. Birlikte pikleyelim ki vuralım. İçerideler adamlar yüksek ihtimal. Hızlandır kral oyunu. Hızlı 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 devam.
Beni gördüler abi, ben kaçıyorum şuraya bir şey. Piyanonun arkasında.
Last'ın üstü olma olasılığı.
Abi sporta girdi. Çok güzel.
Süremiz yetişmedi. F'ye basamadım. Yetişti mi lan? Yetişmedi ya. Biraz daha basabilseydim kazandıydık. Anladık.
Anti.
Fuck. Mesela aşağı eğdim, direkt algılamadı mesela burada F'ye basmayı. Anla ki. Bir tık daha Mira mesela hatch'ten direkt atlasaydım var ya daha rahattık da. Öldün mü gerçi sen kral? Öldün değil mi?
Abi adamın piyano arkası olduğunu bilmiyordum bir. İkincisi ben yanlış bir aldım.
Anla ki sıkıntı yok. Tamam, sen almışsın Dokkaebi. Mesela Dokkaebi alanlara da takıma support olması için Finka alabilirsiniz. Özellikle timingini çok iyi ayarlayabilirsek şey yapma olasılığı çok fazla. Takım arkadaşını kurtarma olasılığı çok fazla olan bir operatör. Yani şey yapmanız lazım. Map'in offline'ında oynayıp, yani böyle kapalı bir yerde bekleyip adamların geçebileceği, biraz önceki yaptığımız gibi defanstakinin atak versiyonunu yapmamız lazım. Mesela örnek veriyorum, adamlar garajdayken yellow alıp takım heal gerektiği an heal basıp direkt kaldırıp ya da öleceği anda direkt supportlayabilmek önemli mesela Finka'da. Şimdi mesela bunda tabii şey zor. Bu support attachment'larıyla oynamak zor ama bir tık yılan gibi oynamamız daha sağlıklı. Şimdi güzel bir şeye benziyor. Bunu deneyelim. PM iyidir. Damage'i fazla. Flash oynayabiliriz. Grenade'le açı kapatmak yerine flash atıp bir açıyı kapatıp direkt alabilmelik oynayabiliriz. Yine Yellow'dan oynamak mantıklı. Tabii bizim kendimizin ölme olasılığı fazla burada ama olabildiğince darlanabilir diye düşünüyorum. Yellow spawn peek yok, tamam. Genellikle yellow spawn peek atılıyor arkadaşlar hızlı yellow'larda. Çaldırabilirsin kral.
Saldırıyorum abi.
Solis on ping bro, close. Can you line? Bir daha çaldırsana Dokkaebi'nin gelince. Oğlum bu solist değil mi lan bu?
Saldırdım abi. Polis mi olur mu?
Ananı bıçak atamadım. <laughs> Böyle şımarırsanız ağzınızı tararlar. Böyle ta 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 diye çıkartan çanga böyle böyle şımarmayın. Oyunun en kritik şeyi chat. Açı tutarken açıyı bıraktığınız zaman adam peekler bir. İkincisi şımardığınız zaman round gider. 4 ve 5'ten falan 4 ve 1'den falan round gider. Onlara dikkat edeceksiniz. En büyük kritik şeyler rank atlamak istiyorsanız yapmayacaksınız abi. Yani biz şu an ben adamların açılarına güvendiğim için girdim ama ki adamların reinforce'larından tutun açıları hep bize yarayacak şekildeydi. Çok büyük hatalı bir strat yapıyor karşı taraf. O yüzden destroylanıyor. Finka mesela şeyde çok iyi sızdık. Top Yellow'a. Nişan almamız mesela yavaş kaldı. Lazer olmasına rağmen. Solis'i bir tık daha işte buralarda şey gerekli. Bir tık daha hantal silahlar değil de bunların Emre'nin yanlış hatırlamıyorsam bir tane paneli var. Silahların bütün ADS time'ları yazıyor. Hangisi ne kadar sürede açılıyor diye biliyorum. Şeyinde yazıyor. Tablosu var. O tablodan kullanarak bakabilirsiniz. Mesela bu operatör değil de hani Finka'nın boost basılı olsaydı mesela orada daha hızlı açılıyor ama orada basma olasılığımız yok. Adam bastığımız an direkt duyacak. O yüzden daha hızlı ADS'i açılan karakterleri tercih etmek mantıklı. Solis var. Arkaya sızabileceğimiz bir operatör alabiliriz. Deimos alıp Hot Breach'le açıp oynayabiliriz arkadan. Hemen şöyle spawn'ımızı değiştirebilirsek parking'e veyahut da öbür yere. Sızarız. Deimos yine güçlü. Solis'e en kötü vurma şansımız var. Burada spawn'a dikkat etmek önemli bir tık. Run out'lar şu camdan falan. Ki ben bu tarafta hiç spawn olmuyorum. Bura ne kadar yakın oluyormuş da böyle. Bu cam kapalı. Burası soft. Çok iyi. İşimize yarar. Olsa bizde geliyor gözüken şimdilik. Manga yapayım. Gate atıldı oraya. Burada birisi var. Çok güzel. Şu an max seviye riskli bir hareket yapıyoruz.
Garajda trick yapılıyor abi bu arada. Hani var.
Böyle bir açılış yok yani normalde ama bak bir şey yok. Duvarı açtık. Bir kere çaldırabiliyor musun kral?
Ben Dokkaebi değilim abi.
Can you call bro? Bizim Blitz sayı falan tutuyor. Buradaki adamı bulup oha, bu nasıl bir stratla? Ulan burayı komple açmış, sayfaya bak. Solis veya şey bu tarafta oynuyordu. Onu bulmamız lazım.
Sanırım burada oynuyor. Ne lan bu? Allah Allah, adam yok. Bilmez. Birisi yardım edemedik tabi burada.
Açtım garajı.
Yellow, yellow, one yellow.
Öldü öldü. Neler yapalım?
Sonra biraz psikolojisini bozalım.
Tamam.
Bu çar anormal bir çar oğlum ya. Bu çarın acilen kaldırılması lazım ya. Baksana bak. Oğlum, Ultra Volley Trigger la bu nasıl bir şey oğlum böyle? İyi. Yani Deimos Solo'nun gerçekten canı olabilir ya. Dokkaebi, Deimos, Inka bence bu üçlü çok güçlü. Harbi anormal güçlü yani. Umarım hoşunuza gider bu maçta. Legit hile harbi yani. Bu ne oğlum böyle? Ki şöyle söyleyeyim. Hani biz 16-9 falan oynuyoruz ama 4-3'te falan alıştığınızda hem 4-3'ün ekstra pickers'ı ve o infonun gelmesiyle imkansız ya adamı kaçırmanız. İster 9 ping olsun ne olursa olsun ya. Harbi legit hile. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet bakalım. Yorum yapmayı, beğenmeyi, istediğiniz çarları görmek istediğiniz çarları yazmayı unutmayın. Kick'e gelmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşürüz bakalım.